Göremiyor musun? Ama yayın var, açık.
Sudan götüreceğiz. Aa, çakmak çıktı ya.
O zaman başlayabiliriz o zaman. Tamam. Herkese merhaba. Burası Sığacık. O depremin merkez üssü. Seferihisar'ın bir mahallesi. Seferihisar'da İzmir'e bağlı. Burası da o çok konuşulan işte tsunami'nin merkezi. Türkiye'de belki de benim bildiğim kadarıyla ilk kez burada meydana geldi deprem sonrası tsunami. Burası bir yat limanı. Teoslat Yat Limanı. Bu bölgenin de en işlek yerlerinden biridir. Aşağı yukarı 450'nin üzerinde, 450'ye yakın tekne bulunuyor burada. Motor yat ve tekneler bulunuyor. Ve bakın buranın şöyle bir özelliği var. Buranın şöyle bir özelliği var. Körfez'in çok korunaklı bir körfezdir burası. Şu dağın hemen arkası Ege Denizi'dir. Biraz daha batıya gittiğinizde Çeşme vardır. Biraz daha güneye indiğinizde Kuşadası gelir. Ve çok güzel bir giriş yapar içeriye. Korunaklı bir giriş yapar ve tekrar içeriye L şeklinde bir koydur. Şimdi 13-15-51 gibi deprem meydana geldi. 6,6. Bu dağın arkasında aşağı yukarı Kuşadası açıklarında, Sisam'da Kuşadası açıklarında meydana geldi. Ama hiç beklenmedik bir olay yaşandı sonrasında. Aşağı yukarı 15 dakika sonra şu karşıda gördüğünüz teknelerden birinde bir arkadaşım var. O orada kalıyordu. O anı anlattı bana. Yani depremin olduktan sonraki o dalgaların kabarma anını anlattı. Teknenin kabininde oturuyor. Bir anda suların çekildiğini söyledi. Burası aşağı yukarı 3,5 metredir. İşte salması olan tekneler var burada ve küt diye tabana oturduğunu hissetmiş yelkenli teknenin. Sonrasında bir 10 dakika sonra veya 6-7 dakika sonra onun ifadesi bu sefer su gelmiş ve ayağa kaldırmış, havaya kaldırmış tekneleri, bütün tekneleri. Şurada görmüş olduğunuz yerde Armağan size gösteriyor. A, B, C. 3 tane ponton vardı. Ponton dediğimizde bizim böyle çelikten yapılan, içinden kablolar geçen, altı demir tonoz, altında beton tonozlar olan ve tonozların zincirlerle bağlandığı yollardan bahsediyoruz. İnce yollardan bahsediyoruz. Teknelerde, bu teknelerde, görmüş olduğunuz şu teknelerde, yelkenliler de o tonozlar, o pontonlara bağlıdır halatlarıyla. Ve bakın o kadar kuvvetli geliyor ki dalga. Sonrasında şurada bulunan 3 tane pontonu ki her birinde aşağı yukarı 60'ar teknenin olduğunu düşünün. Önlü arkalı olmak üzere koparıp açığa götürüyor. Yani Ege Denizi'ne çıkartıyor. Körfezin dışarısı, koyun dışına körfeze çıkartıyor. Oradan da dağın arkasında Ege Denizi'ne gidiyor. Burada 450'nin üzerinde tekne var dedik. %70'i marinanın kullanılmaz hale geldi.
Şu anda da tekneleri kurtarmaya çalışıyorlar. Burada göstermemizin, size anlatmamın nedeni Türkiye'de yaşanan bir ilkten bahsediyorum. Hani o deprem profesörleri, hatta biz ilerleyelim. Armağan, sen beni takip edersin. Şöyle mi gidelim?
Burayı görmeyeceğiz.
Şuraya mı?
Hı.
Burayı şöyle dönelim. Buraya doğru gidelim.
Tamam.
Buraya doğru gidelim. Burada tabii ki insan hayatı çok önemli. İzmir'de işte son gelen bilgilere göre 24 vatandaş hayatını kaybetti. Onun sonrasında hala da 9 binada arama kurtarma çalışmalarının olduğu söyleniyor. Son 65 yılın en büyük depreminden bahsediyoruz İzmir için 6.6 şiddetinde ama merkez üssü burası. 24 vatandaş hayatını kaybetti. 800'ün üzerinde yaralı var. Allah rahmet eylesin hepsine. Deprem gerçekliğiyle yaşayan bir ülkeyiz. Burada size benim anlatmak istediğim ilk defa yaşanan bir olay. Hep depreme alıştık biz. Deprem profesörleri bize deprem sonrasında tsunami'nin olabileceğini, hatta Marmara'da olabileceğini söylemişti. Ama hiç yaşamamıştık böyle bir şey. İlk tsunami'yi biz Ege'de yaşadık. Yani Sığacık açıklarında yaşadık. Onu anlatmaya çalışıyorum size. Burada da bir vatandaş bu sulara kapıldı ve hayatını kaybetti maalesef. Allah rahmet eylesin. Bakın işte ponton dediğimiz şeyler bunlar. Şu yürüme yolları. Buralara tekneler bağlı ve bu tekneler, daha doğrusu bu pontonlar tonozlarından, beton tonozlarından kopup açığa sürükleniyorlar ve aşağı yukarı 200'e yakın teknenin de şu anda denizde olduğu söyleniyor. Başıboş bir şekilde. Özellikle konuştuğum işte marinanın yetkilileri seyir edenler varsa denizde, seyir edenler varsa teknelerin içerisinde kaptan olmadığını, sadece dalgaların ve rüzgarla sürüklendiğini söylüyorlar. Dikkatli olunması söyleniyor. Seyir halinde olanlar varsa ve özellikle de gece seyri yapacak olanlar varsa bu havalarda dikkat etmekte fayda var. Marinanın %70'i gitti. Bunun arkası da arka tarafta şehirdir. Onu da göstereyim. Sığacık'tır. O meşhur Sığacık, Cittaslow olarak adlandırılan turistik bir mekandır. Yağmur suları, bakın yani o kadar zor ve felaket bir olayı yaşadık ki yağmur suları buradan içeriye giriyor, şuradan, buradan itibaren taşıyor ve 150 metre kadar da, aşağı yukarı 150 metre kadar da abartmayayım, ilçenin Sığacık'ın içine gidiyor. Kale içini dolduruyor ve denizden bir şeyleri çıkarmaya çalışıyorlar. Şurada tekneleri göstereyim aslında bakın. Bu azgın sular yine çıkartılan bir şey. Bakın azgın sular tekneyi nasıl karaya atmış.
Şimdi tekne, önce şuradan başlayalım. İşte bunlar başıboş kalan teknelerdi. Çoğunu da tanıdığımız, bildiğimiz abilerimiz, kaptanlarımız. Her birini pontonlardan başıboş kalan tekneleri birbirlerine şu anda bordalıyorlar. Çünkü bordalanacak başka bir yer yok. Herkes teknesini aramaya çalıştı. Can kaybı yok burada, onu da söyleyeyim. Ve bu şekilde birbirlerine bağlanıyor. Ve şu görüntü, işte tsunami dedikleri veya o denizin kabarması denilen olay böyle bir şey. Büyük bir ihtimal şuralarda bir yerde bağlıydı bu. Nerede bağlıydı?
Benimki mi?
Evet.
Benimki burada.
Burada bağlıydı.
Buradan suyla çıkmış, karaya böyle oturmuş.
Böyle oturun.
Evet. Bir asar, evet değil.
İnanılacak gibi bir şey değil. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz.
Halatlarımızla beraber.
Ya bakın şurada bağlı tekne.
Evet, halatlarımız.
Burada bağlı. Burada bağlı değil mi?
Evet. Şu, hayır, buradan gelmiş böyle.
Şurada bağlı. Ha buradan gelmiş.
Buradan.
Ha şuradan gelmiş.
Tabii buradan.
Şuradan. O araya mı bağlı o zaman? Arada bağlı.
Aradayım, o mavinin önündeyim.
Ha.
Buradayım. Buradan böyle çıkmış gelmiş.
Buradan böyle kaldırmış su. Kaldırıyor ve buraya kadar da getiriyor.
Evet.
Çok geçmiş olsun.
Hepimize, hepimize.
Yalnız bu yani yaşanabilecek bir, aklınıza gelir miydi böyle bir şey?
Konuşuldu.
Mümkün değil, değil mi?
Bizim de evin yukarıda, oradan da seyredildi. Çok kötü bir görüntü.
O anı gördünüz mü denizin kabardığını?
Kabardığını yan komşumuz görmüş.
Gördüm.
Çekmiş de videoya. O paylaştı onu zaten.
Çok geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Facebook'ta çok kötü. Geçmiş hepimize, hepimize.
Ben size biraz da anlatmaya çalışayım.
Aman dikkat.
İpe, halata dikkat. Ben size biraz da anlatmaya çalışayım. Bakın buradan itibaren de çocuklar bile kurtarma çalışmalarına geliyor. Burada yelken kulübü vardı. Çocuklar da yardımcı oluyorlar. Onlar da zarar görmüşler. Ve sahil güvenlik, deniz polisi. Hepsinin olduğu yer burası. Bu şekilde toparlamaya çalışıyorlar. İlçe merkezi nasıl diyeceksiniz? Seferihisar merkezde bildiğim kadarıyla çok fazla hasarlı bina yok. Ama tespit çalışmaları devam ediyor. Bu arada Sığacık en çok hasar gördü. Dükkanlar çok büyük hasar gördü. Evler çok büyük hasar gördü. Kale içi vardı burada. Kale içi maalesef zarar gördü. Burada şu tespiti yapmak gerekiyor. Afet bölgesi. Burasının bir şekilde afet bölgesi ilan edilmesi gerekiyor. Yetkililere bunun seslenmek gerekiyor belki de. Ha işte çeşitli kriterler, çeşitli maddelerin veya işte oluşması gereken bir şeyler varsa onların oluşmadığını söyleyebilirler. Ama olay aslında gelinip görülmesi gereken bir yer burası. Çünkü zaten bir korona süreci yaşıyoruz. Korona sürecinde herkes tedirgin, işleri iyi değildi. Bir de bu olay vurdu. En azından buradaki esnafın düzenli bir şekilde, dürüst bir şekilde tespit edildikten sonra devlet tarafından da destek olunması gerekir. Zarar görenlerin desteklenmesi gerekir. Bu küçük arkadaşlarımız da buranın yelken kulübü vardır. Orada görev yapıyorlar ve orada ders alıyorlar. Onlar da bir şekilde geride kalanları toplamaya çalışıyor. Geçmiş olsun. Bakın biraz daha şöyle geleyim. Burası Deniz Liman Şube Müdürlüğü. Onlar ve işte sahil güvenlik birlikte burada mücadele ediyorlar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ve bakın Görmüş olduğunuz alanı böyle pontonlar vardı. O pontonlar koptu. Oradaki tekneler de açığa gitti ve bir şekilde artık toparlanmaya çalışıyor. Malcanın yongasıdır derler ya. Bir şekilde malını kurtarmaya çalışıyorlar insanlar. Çıkabilirsek dışarıya, şehrin içerisine, ilçenin içerisine sizi götürmeye çalışacağım. Çocuklar geçmiş olsun. Merhaba. Ve işte şu tel örgülerin arkası restoranların olduğu, dükkanların olduğu yerlerdir. Zannedersem sahil güvenlik de burada zarar görmüş. Hemen bu taraf sahil güvenlik de zarar görmüş. Onlar da eşyalarını kurtarmaya çalışıyorlar. Hocam geçmiş olsun. Merhaba, geçmiş olsun. Su içeri kadar girmiştik biliyorsunuz. Bakın buradan kabaran sudan, arkamda kabaran sudan bahsediyorum. Kot farkına bakın ve nereye kadar yükselmiş. Orada zaten duvarda da izini görebilirsiniz. Bilemiyorum Armağan gösterebiliyor mu, o kadar net alabiliyor mu kamera. Aşağı yukarı bir metrelik bir yükseklikten bahsediyoruz. Gelin bakalım, şöyle bir devam edelim. Girebilecek olursa iç tarafa doğru sizi götüreceğim. Ama dediğim bakın bu önemli gerçekten. Devletin el atması gerekiyor. Çünkü buradaki insanlar mağdur. İçerideki esnaf mağdur. Dükkanları harap oldu. Zaten korona denilen bir süreci yaşıyorlardı. Ve bunun sonrasında bir de bu afet vurunca ister istemez durumları daha da kötü. Belki de önümüzdeki günlerde buradaki çocuklar, pardon, buradaki esnaf için de bir yardım yapılabilir ama biz yineliyoruz. Ve burasının afet bölgesi ilan edilmesi konusunda İzmir'le ilgili bazı bilgileri vereyim size. Son 65 yılın en büyük depreminden bahsediyorlar. En büyük depremi olduğu söyleniyor. 24 vatandaş hayatını kaybetti. 800'ün üzerinde yaralı var. İşte bu yaralıları da bir şekilde hastanelere naklettiler. Tedavileri devam ediyor. Yine bildiğim kadarıyla 8 binada arama kurtarma çalışması bitti. 9 binanın arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. En çok hasar gören ilçelerin tabii başta girmeye çalışacağım. En çok zarar gören ilçelerin başta tabii deprem üssü olarak Seferihisar'ın Sığacık mahallesi ve sonrasında da Bayraklı ve Bornova olduğu ifade edildi. Zor günler. Mesela bu sabah saat zannedersem 08.35 sularıydı. Yine bir salladı ama kısa süreli bir sallamaydı bu sefer. 500'ün üzerinde zannedersem. 500'e yakın veyahut artçı depremin olduğu söyleniyor. Vatandaşlar tabii tedirgin ama bir hocayla görüştüm. Deprem profesörüyle dediği bunlar olacak. En azından 10-15 gün boyunca 10-15 gün boyunca bunları yaşayacağız dedi. Şimdi buradan çıkamıyorum.
Bir ara vereyim ben. Arka tarafa gitmek için aşağı yukarı bir 10 dakika sonra tekrar karşınızda olabilirim. Bu sefer de şehrin içini anlatırım. Daha doğrusu Sığacık'ın içini anlatırım sizlere. Orada da çünkü kale içinde de hasar gören yerler var. Ama yetkililer de tabii görevlerini canla başla yapıyorlar. Onu da söyleyeyim. Bir daha böyle bir felaket yaşamayalım diyelim. 10 dakika sonra tekrar görüşürüz.
Ne yapacağım? Buradan mı kapatacağım? Buradan mı?